Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurdele bağlamayı öğreneceğiz. Yani düğüm atmayı. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir şey yapıyoruz. Yani şu şekli aldırtıyoruz kurdeleye. Sonra kurdelenin şu ucunu bu delikten geçirip öbür taraftan alıyoruz. Sonra kurdelenin öbür ucunu da alıyoruz. Çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Sonra da düğüm atıyoruz. Arkadaşlar düğümümüzü attık. Sonra bunu böyle kulak şeklinde buraya getiriyoruz. Bunu da kulak şeklinde şöyle getiriyoruz. Sonra da getirdiğimiz kulakları şu şekilde birbirine bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurdele bağlamayı öğrendik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler dilerim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.